Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Köfteci Yusuf'a geldik işte. Tokat'tayız yani. Yani gördüğünüz gibi. Nereye bak nereye. İşte böyle. Arkadaşlar burası da tuvalet. It's a toilet. Arkadaşlar. Arkadaşlar burası tuvalete gidiyor. İşte bakın. Tuvalet. Yani namı diğer backrooms. Arkadaşlar bakın Nul ne yazmış. Fuck you. Evet arkadaşlar, mutfak. Mutfak. İşte iki aşk oturuyor. Görüyorsunuz mu? İşte Tokat'tayız. Yine. Adal, eğer bu videoyu görürsen tıkla. Çünkü FNAF Prosus'un ne Balbek sen de dahilsin. Ve Samet Arataş. Hani aralarda taş oluyor ya, hani anlarsın. Hani anladın mı? Hani. Bakın işte orada annem görüyoruz ta ileride. Arkadaşlar burada bir gece geçirmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yani tekrar söylüyorum. Ve gezmeye devam ediyoruz. Yağız, eğer buraya gelirsen işte sana gösteriyorum. Kolalar, coleler, coleler. İşte maymunlar geziyor. Maymunlar.
İşte burası da Malkon. Gördüğünüz gibi. İşte görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben Tokat'tayım yani. Bakın küçük küçük. Küçük küçük. Gördünüz mü? Küçük küçük. Bakın orada gidiyor. Aa bakın Nemru'ya. Bak kapıda yazıyor. Arkadaşlar bakın arabanın gözü çıkmış. Bakın arabanın gözü çıkmış. Bakın motora bakın. Plakası. Plakasını şu an yazanlar yazsın. Şikayet etmek isteyenler etsin. Etmek isteyenler de helal olsun vallahi agam. Bakın şuralara da hastaneye falan. Evet gördüğünüz gibi Tokat böyle işte gördüğünüz. Me mama help me please fuck you. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Adal bak şu videoyu bir kere izle. İzle bak telefon. İzle ve bir tane canlı yayına koy. Ar mısın? Koyar mısın? Aa uçak. <gasps> O ne lan? Aa bakın uçak.
Abi bize gerek yok.
İşte böyle. Adal bunu yayına koyacaksan helal. Allah sana 1000 tane duanı kabul etsin. İnşallah Allah'ım. Arkadaşlar burada yine bir gece kalmamı isterseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yağız özellikle sen.
İşte arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Herkese görüşürüz. Herkese iyi akşamlar. Bay bay.